Mete abi geliyor ne demek ya? Mert soruyorum amına koyayım.
Mete ne alaka?
Mert Mert.
Allah Allah. Türk A S M R diye bir tane video atmış. Çok rahatsız edici lan bu.
Ay içim gitti. Şey oldu.
Ay kapadım ben. Bak dinleyemiyorum.
Tam tam aç kurbağa. Ben hazırım, kadroları istediğinde geçelim. Harbi mi diyorsun lan?
Beni kaçırdığına çok pişman olacaksın.
Senden öncekiler de aynısını söyledi. Efendimiz yemeğini yemeni istiyor.
Neyin peşindesiniz bilmiyorum ama...
Efendimiz mercimek çorbası göndermiş. Ezogelin çorbası göndermiş Efendimiz.
Neyin peşindesiniz bilmiyorum ama efendiniz bassın. Bakın oksijen almakta çok zorluk çekiyorum. Lütfen bana tüp bulun.
Tamam, sakın kıpırdama. İlk önce efendimize sormam gerekiyor.
Lütfen acele edin.
Ne söyleyeceksen söyle. İkide bir de beni buraya çağırma.
Özür dilerim. Efendim, bireyin bizden bir isteği var.
Nedir isteği?
Efendim, bireyin ilacı yok.
Vay amına koyayım.
Her yeri sıkı sıkı kapatın. Bireyin kaçmasını... O bizi gördü.
Tam zamanında geldiniz. Oksijen tüpünüz var mı?
Ne oluyor lan?
Mindfuck oldum.
Ben direkt fuck oldum biliyor musun? Hiç mind olmadı bende de. Dümdüz fuck oldum ya ben şu an.
Merhaba
Erteleme davranışı konusunu işleyen psikoloğun verdiği bilgiler gündem konusu oldu. Gündem konusu oldu. Bilgiler mi gündem konusu oldu yoksa gündem konusu...
Arkadaşlar ben psikolog Ayşe Özyürek.
Gündem konuları oldu mu yoksa?
Bugün erteleme davranışından bahsedeceğim sizlere. Bu davranış hakkında konuşmadan önce bir de soru sormak istiyorum. Siz de bir işi stresten ağlayacağınızı bilseniz dahi son dakikaya bırakıyor musunuz?
Bırakıyorum.
Cevabınız evetse erteleme davranışına sahip olabilirsiniz.
Evet.
Erteleme davranışı, kontrolü ele alma ihtiyacı, belirsizlik, keyif alma isteği, başarısızlık ya da onaylanmama korkusu, düşük özgüven, tükenmiş enerji gibi birçok etmenle ilişkili olabilir. Erteleme davranışıyla nasıl başa çıkabiliriz diyecek olursak, benim için üç tane gerekli madde var. Bunlardan ilki işinizi küçük parçalara ayırmak. Küçük parçalara ayırdığınızda büyük parçalara ulaşmaktansa küçük parçaya ulaşmanın kolaylığı ve onun hissettirdiği başarıyla eminim daha iyi sonuçlara gidebileceksiniz ve yapabildiğinizi görmek sizi motive edecektir.
Hadi git bakalım Mami, küçük parçana ulaş.
Diye düşünüyorum. Maddemiz ise kendinize gerçekçi ve belirgin bir zaman sınırı koymak.
Ulaşacağım.
Peki bu ne demek? Yapabildiğiniz ve yapabileceğinize inandığınız potansiyeli bilmek, buna uygun bir zaman çizelgesi
Ablacığım ne anlatıyorsun ya? Tövbe estağfurullah, bismillah. Küçük parçalara ulaşın diyor arkadaşlar. Size söylüyor, bana demiyor. Bana demiyor, size diyor. Küçük parçalarınıza ulaşın diyor. Ee, gündem konusu olmuşlar. Yapacak bir şey yok. Aha. Cem kardeşim. Şu anda Hakan kardeşim. Ee, Hakan'ın sevgili eşi diyeceğim ben buradan. Ve Seko kardeşim şu anda Toz Koparan'dan bizi izliyorlar. Merter değil, Toz Koparan. O ince ayrım var. Oradan selam olsun şu an buradan.
Ne zaman geliyor ya abi Ninja Seko?
Se- selam olsun. Nice Seko artık bilmiyorum ne zaman gelecek.
Artık bekleniyor Ataşehir'e.
Ataşehir'e bekleniyor. Biz biraz daha gelmezse artık burada böyle bir kapısı kalmayacak ama haberi olsun. Buradan da yayından kendisine şeyimi vereyim. Ee, onu söyleyeyim yani. Onu söyleyeyim. Toz Koparanlı Hakan kardeşime çok büyük selam olsun buradan. <laughs> Onlar da birazcık böyle içiyorlarmış falan filan. Eski eskilere dalmışlar. Benim eski fotoğrafı falan atıyorlar. Hiç şu anda konusu değil yani, buranın konusu değil. Saç rengi neydi? Kimin saç rengi neydi ya? iPhone on altı çıkınca gelir abi. Ha? Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Hakan Tekin kopuyormuş arkadaşlar. Bir dakikalık bir saygı duruşuna rica edeceğim herkesin. <laughs> Onu ben kopartacağım. Onu ben kopartacağım geldiğimde. Camlı kahve bu. Çok büyük selam olsun camlı kahveye. Fotolara bakayım.
Kalkındırmaya yok mu selam? Kalkındırma.
Kalkındırma en büyük selamlar oraya oğlum asıl. Ekran değişsene abi, odaklanamıyorum. Abi odaklanamayacak ne var abi? Ee, Eylül Sovat yüz T L göndermiş. yüz K hayırlı olsun Kegrim. Nicelerinde hep birlikte olmak dileğiyle. yüz K mı olduk? doksan dokuz altı yüz diyor.
Evet, çok az kaldı.
doksan dokuz altı yüz yetmiş üç diyor. Allah şimdiden çok teşekkür ederim. yüz K takipçiye ulaştık. Ee, hayırlı uğurlu olsun.
Son dört yüz otuz altı.
Allah utandırmasın dedik. Yolumuza çıktık. Sevenlerimizi arkamıza aldık. Bir yola çıktık. Bir anda tali yolu ana yola çevirdik. Maşallah diyelim. Bu sizin gücünüz. Ee, var olun, sağ olun, var olun demek istiyorum. Ne dedin son?
dört yüz otuz altı.
Son dört yüz otuz altı kaldı ha?
Evet. Bugün gelir herhalde o kadar kişi bence ya.
Sus, kapat çeneni, geri düştü. Bak birkaç kişi geri düştü. Tamam. Buraya bakmayın. Buraya bakmayın. Çünkü oraya baktıkça saçmalayacaklar belli ki. Bir sorun oluştu diyor. Yeniden dene diyor. Ne lan bu?
Aa, silinmiş. Şansa bak.
Az siktir ya. Lanet olsun ya.
Selam.
Arkadaşlar bak varlık yapmayın bak.
Aleykümselam.
Üç tane. Aleykümselam. Melodi hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş buldum. Selam.
Aleykümselam.
Hoş buldun sen. Ne yapıyorsun?
Hurma yiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Bugün hurma mı yiyorsun?
Allah kabul etsin.
Ramazan'a hazırlık.
Bugünden hurma yemeye başladın o zaman.
<laughs> Başladım başladım.
Haydi bakalım, afiyet olsun o zaman sana hurmalarından mutluluklar.
Teşekkür ederim. Gel beraber olsun.
Ee, önümüz Ramazan. Ramazan'dan sonra geleyim.
Tamam olur, anlaştık.
Çünkü ben otuzda otuz yapıyorum her Ramazan.
<laughs>
Kremim vardı.
İşte otuzda otuz tutamıyorum yani, yani kremden dolayı.
He.
Normalde onun hakkı da tabii ki tutabilen tutsun, otuzda otuzunu yapsın. Ee, ilk gün tutulur. O güzel oluyor ilk gün. Hep beraber o sisteme geçmek için. Sonra hasta olan arkadaşlar bile ilk gün tutuyorlar mesela. Başı, ortası, sonu şeklinde yapan arkadaşlar var. Şimdi hiç kimse şey demesin yani. Öyle bir şey yok demesin. Aynen. Bir en başında bir iki gün, ortada bir iki gün, sonda bir iki günle Ramazan ayını kapatırız diyen arkadaşlar var. Onun çok farkındayım. Buradan da bir şey itiraf edeyim. Hakan Tekin hayatında hiç oruç tutmamış bir adamdır. Ben buradan bunu da söyleyeyim yani. İzliyorsa. Ramazan geliyor diye erkenden Ramazan öncesi içmeye başlamışlar abi. Olay böyle bir şey işte. Ya ben normalde yani ben otuzda otuz tutarım yani. Ben onunla zorlanmıyorum da. İlaçlar falan, aspirin kullanmasam. Aspirin kullanmasam. Yoksa iftar yayını mı be?
Sahur yayın yapmayacağız mı?
Sahur yayını derken bu, burada da abone olamıyorum. Üç çocuk okutuyorum, hakkını helal et. Öbür tarafta Prime sana devam kardeşim. Öbür tarafta derken lan. Tövbe estağfurullah. Helal olsun ne demek? Öldükten sonra mı diyorsun? Yunus'cum çok teşekkür ediyorum. Ne demek? Yani takip etmem bile yeterli. Takip etmem bile yeterli. Öbür tarafta hesaplaşırız. <laughs> Biz öbür tarafta hesaplaşırız abi. Hiç problem değil. Aspirin de amına koyayım sana.
Çağrı, iftar kontenti geldi aklıma.
Evet buyur.
Mobil yayınla iftara gidiyorsun.
<laughs>
Vay amına koyayım ya. Gugu.
Mesela bana geleceksin. Mesela ilk iftar ben sana sofra hazırlayacağım. İftar sofrası. Hurma koyacağım.
Dostum sen bak, sen öyle bir yerde oturuyorsun ki benim sana iftarda gelebilmem için sahurda yola çıkmam lazım. Öyle bir yerde. <laughs> Sen bir Ramazan'da sen o trafiği bir gör bakalım nasıl gelinecekmiş bir görelim bakalım.
Metrobüse gideriz Çağrı abi.
Lan iftara diye gitsem sahura anca giderim oğlum zaten. Metrobüsle mi gideriz?
Evet. Birlikte.
Hayır! Hayır! Hayır!
<laughs>
Oldu olacak bir de aktarma yaparım amına koydum.
Zaten yapacağız. Senin oradan direkt metrobüse gidemiyoruz.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Metrobüse bineriz az biz az binmedik. Ama bir şey söyleyeyim mi? Oraya hayır bindim.
Elinde çantayla bindin mi?
Oraya metrobüse gitmiyor Google'un oturduğu yere.
Oradan bir daha aktarma yapacağız işte. Otobüse bineceğiz.
Benim buraya uç- uçak var.
Nasıl, ne gidiyor bugün oraya?
Amına koyayım hep aktarma varamıyoruz mu?
Havalimanı çok yakın.
Oğlum dostum Google'un oturduğu yere metrobüsle yakınına gidebilirsin.
Yok söyleyeyim şimdi sana bak.
Sefaköy'e gidersin.
Ya bu Malof bir şey diyeceğim.
Sefaköy'den.
İstanbul'da en büyük alışveriş merkezi değil mi? Bir şey gelmiyor mu Malof'un oraya?
Kanka toplu taşıma gelmiyor.
Metro var. Metro metro.
Nasıl ya?
Metro var mı lan?
Direkt altı metro.
Metro var metro.
Hı hı.
O da yeni yani.
Bu da yeni gelmeye başlamıştır hani birkaç senedir herhalde.
Çalışmıyorlar mı diyorsunuz yani?
Google şimdiden başlamış.
Bilmiyorum. Şimdi Google İstanbul'a taşındı ya. Bütün belediye başkanlığı adaylara hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Bu artık amına koyayım bir yürüyen merdiven mi durur, ağzına sıçar insanların şu an, öyle söyleyeyim sana.
Harbiden öyle.
Aman Allah korusun bir yerde hani böyle bir şey görmesin yani, onu söyleyeyim size.
Google story atsana her şikayet ettiğin yeri belediye etiketlet.
O gerçekten o bir oyu bak Google'can o bir oyunu silah gibi kullanacaktır İstanbul'da.
Mesela söyleyeyim.
Ben size söyleyeyim.
Bu küçük çekmecenin ışıkları yeşil dalga yok. Yeşil yanıyor. yüz metre ileride tekrar kırmızı yanıyor. Ya şunu yeşil dalga yapsınlar ya. altmışta gittik mi full yeşil gidelim ya. Kalkıyoruz duruyoruz.
Tamam. İyi.
Story at işte bunları, story.
Sen bunu story'de atma dostum. Sen bunu güzel bir dosyala, tamam mı? Hazırla.
Tamam.
Bunu gidip sun.
Tamam sunacağım. İnşallah alırlar içeriye.
Keşke sun. Normalde ben ne yapıyorum? Yeşil dalgaya yakalanmak için kırmızıda bir kere kırmızıda geçiyorum. Ondan sonra hep yeşilde devam ediyorum. Anladın mı? <laughs>
Değer bu arada yani.
Bu ama şimdi şöyle on iki tane kırmızıda duracağım ama bir tane kırmızıda geçip on bir tane yeşilde geçiyorum aslında. <laughs> Anladın mı? Ve size şöyle söyleyeyim. Dur kalktan arabanın yaktığı yakıt yediğin cezayı kapatıyor aslında bir noktada. Eskiden kapatıyordu.
Doğru. <laughs>
Abi yemeğim hazır. Acil Secret Hitler. Ne iyi olabilirsin amına koyayım Secret Hitler'le yenebilecek ya. Afiyet olsun kardeşim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Mert.
He.
Oy.
Gugu hayırlı olsun.
Eyvallah canım.
Gugu geldi amına koyayım. İstanbul'u yeniyor Mert. Sen daha Ümraniye ile kapışıyorsun. <laughs> adam adam İstanbul'u yeniyor amına koyayım. Sen Ümraniye'nin böyle mahalleyi yenemedin daha. <laughs> Çağrı bugün yayın var mı? Bilgi vermedin ya. Nereden yapacaksın yayını? Neyin yayını var mı ya? Şaka yapıyorsun diye cevap vermiyorum ben ama sen ciddi mi söylüyorsun acaba? Var işte yayını ya şu anda. Ya yayındayız. Şimdi oyuna geçeriz birazdan. Falan. V C D M S kadrosu hazır. İstediğine geçelim. Okeyleştim herkesle.
Google sen Mall of İstanbul'u en büyük alışveriş merkezi mi zannediyorsun Avrupa'daki?
Evet. Evet. Hayır. Türkiye'deki. İtirazım var.
Öyle mi gerçekten?
Sence neresi Mert?
E, Evet öyle.
Bilmem, bence İstanbul'daki en iyi alışveriş merkezi
En iyi değil. En büyük.
En büyük diyor.
Akasya, Cevahir, İstinye Park. Bu üçünden başkasına gitmem.
En büyük diyorum.
Ben bir şey itiraf edeyim. Ben Mall of'a hiç gitmedim lan.
Oha yuu.
Ben de hiç gitmedim.
Yuu. Yüz karaları İstanbul'un.
Ben de hiç gitmedim Gugu, biliyor musun?
Yuu.
Water Garden varken Molof ne lan?
Ben gittim.
Otur Garden gibi
Lan biz gittik
Ben de çok gittim
bir A V M değil.
lan, sinemaya gittik.
Google.
Değil mi biz oraya?
Evet sinemaya gittik ya.
Doğru gittik.
Evet evet.
Sinemaya gittik doğru.
Ay o çok büyük ya.
Kocaman yerde hatta.
Hatırladım şimdi, evet.
Mall of İstanbul'a hiç gitmedim. Ama belki bir kere gitmişimdir.
Bir sürü Arap dolu Arap.
Ya belki bir kere gitmişimdir hani sinemasına gitmişimdir.
Bir şey değil mi? Doğru, ko- kocaman.
Çok büyük, evet, doğru söylüyorum, kocaman.
Ama kanka ben sana bir söyleyeyim mi?
Ya gez gez bitmiyor. Dönemiyorsun etrafı.
Gözün korkuyor oğlum oraya giderken. Trafik bilmem nesinden yani. Ondan yani.
Ya buraya gece üçte geleceksin, arabada yatacaksın. Sabah gireceksin A V M'ye.
Oraya Kale Center yapayım diyordum, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Güzel.
Kara Center deyince aklıma hep Nizo amca geliyor.
Niye?
Bilmem.
Götürüyor Nizamcan.
<laughs>
Torunlarını top havuzuna falan getiriyor. Onlarla ilgileniyor.
Harbi mi?
He. Çıkıyorlar, yürüyorlar. Bizim gruba atıyor bazen. O da videolar hep yarım yamalak amına. Bir tane video atmış. Video atmış. Bir saniyelik video atmış mesela. Bir saniye. Anladın? Telefonu böyle kaldırıp kayarken video atmış yani. Onu niye atıyorsun ki baba? Tamam aa video gelmiş diyorum hani.
Onu denk getirmek de kolay değil ha.
Hani yeğenimi göreceğim falan. Kızın yüzü böyle yamuk kayık çıkmış falan. Görünmüyor da. Babama telefon almıştım. Geçen sene Gugu.
Evet.
Hala o tele- yeni telefonu geçmedi biliyor musun?
Android al değil mi?
Evet.
Heh, geçmez tabii.
Her konuştuğumda
S A S.
Geçmez ki.
her A S.
Aleykümselam.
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 Aha. Ne bileyim?
Aha. Alo.
Ne yapıyorsun lan?
Usta Secret Hitler verdiniz, çağırdınız. Başka oyuna, başka oyun oynayalım, yok. İlla Secret Hitler.
Vay amına koyayım. Ne oyunu oyunu?
Üç kırmızı geldi bana.
Bir şey söyleyeceğim. Ne oyunu?
Üç kırmızı geldi bana. Mert not tutuyor. Şey Sinan faşist. Başkanlığı vermeyelim, kafamıza sıkmasınlar. Amına koyayım Secret Hitler'in.
Harbiden.
Evet. Hoş geldiniz, hoş bulduk.
Harbiden oyunu, oyunu okudun şu anda. Aynı bunlar olacak birazdan.
Bitirdim oyunu.
Oğlum hangi oyuna gelmek istediğinde çağırmadık lan? Gel oğlum Laps dedi al amına koyayım, istediğin güzel beğendiğin bir oyun olursa. Lethal Company bekliyordu. Aa, Berk bana demişti Lethal Company bir daha oynarsanız diye. Bir daha oynamadık ama öyle bir sıkıntı oldu.
Bir daha da açmadılar zaten.
<laughs> Aynen.
Anlamadılar, ondan sonra da açmadılar. Zaten sonra da oyunun hype'ı bitti.
Aynen.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Dur o zaman şunu bir izleyeyim. Ne yaptı oğlum bu kadar ya? Ha şimdi işte hoşuma gitti. Çok soğan attı ya.
Almazsın tadını, almazsın.
Alıyorum abi, al, alıyorum ya. Vallahi güzel salata yaptı. Salata da okey.
Güzel olmuştur ya.
Güzel olmuştur evet. Kötü olmamıştır. Araya gireceğim.
Selam. Sandviç.
Ne oluyor lan? Evet hacılar. Ta, e, hazır mıyız? Kadro tamam mı? Biraz daha bekletebilirim istiyorsanız. Hazır değilsek yani.
Kadro hazır ya. Her, herkes hazır da bekliyordu.
Kim kim oynuyoruz?
Geçeceğimiz zaman herkes damlayacak. Kim kim oynuyoruz? Sen, ben, Gugu.
Tamam.
üç ediyor. Ee, Neville'ın Melody dört beş. Noel dayı geliyor altı. Esma geliyor yedi.
Şaka yapıyorsun.
İrem e, yeni bir üye.
Ee, şey
Bu İrem iyi oynuyor, iyi oynuyor dediğiniz arkadaş mı?
İyi oyuncu. Evet, iyi oyuncu kendisi.
Yani Şüphelerim var galiba iyi oynamasıyla alakalı ama öyleymiş.
Bu oyunları iyi oynuyor. Ya Mert sen şüphe duyacak seviyede oynamıyorsun. Bir konuşmaz istersen.
Aynen kanki. Ee, ve dokuzuncu da Mariposa. Benim ekipte.
kanki.
Diyorsun. Hangi İrem bu? Mami?
Mavi İra. Galiba Feyne gelmişti bir kere.
Mavi İra dediğim Mavi İrem mi chatten ki?
Mavi İrem evet chatten.
Şaka. Geçen gün birisi beş T L göndermişti Mavi İrem nickiyle. Sonra ben beş T L göndermem bin lira göndermişti. Gerçek Mavi İrem benim diye.
Gerçek Mavi İrem geldi bugün burada.
Gerçek Esma da geldi, o da burada.
O zaman
Gerçek Karaman'a geldi.
O zaman ee, gerçek benim buradayım. Gerçek Çağrı da burada.
Fake Yağmur da burada estetik yaptırmış.
Dostum o senin büyük harflerle yazan Şükrü nerede A Q S olunca çağıracaktın. üç soru işaretini alırım götüne sokarım, tamam mı? Bak bir şey yapıyoruz. Memnun kalmıyorsunuz. Yapmıyoruz yine memnuniyet yok. Yapıyoruz yine memnuniyet yok. Tamam.
Ben bu arada Şükrü'yü çağırdım.
Adamı, Adam, Şükrü çağırdım. Muhtemelen erken kalkıyor ve çok geçe kaldığımız için.
evet, erken Kalktığı için. Aynen öyle.
Amin ettim. Bir gün erken oynarız. Erkenine çağırırız. O gelir erkenine. Hadi kuralım o zaman. Geçelim. Kim kuruyor?
Merhaba.
Açıyorum oyunu.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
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 Mavi Ra.
Merhaba.
Merhaba.
Evet.
Ne haber?
İyiyim. Çok heyecanlıyım.
Neden?
Nasıl neden yani işte?
Yarışmacı gibi katıldı harbiden ha. Ben kendi katılmamı biraz böyle alttan buldum öyle.
Abi bu lobiye girmek için çok çaba sarf etti. Bak sana bir S S atacağım.
Ya Hayır ne?
Harbi mi diyorsun? At at tamam.
Ne? Ne atacaksın ya?
S S mi atacaksın?
Bir dakika
Ne oluyor amına
S S fotoğraf atacağım.
<laughs>
Para
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Bir şey yapmadım ben.
Yok yok. Attım bak.
S S hızlı gelsin.
Aa! Buna M M S gibi yüklenmedi bu ne biçim?
beş K mı? sekiz K mı ya bu?
Kaç K'lık telefondan attın ya?
Hadi artık.
Aşağıda sürpriz. Bak.
Bu ne?
Yazıcıdan kağıt çıkartmış.
Daha aşağısı yok falan demiş. <laughs> Şaka yapıldı ve bitti, tadında bitti. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Yapma.
Bu ne ya? Secret'ler nasıl oynanır? E kağıt, defter, kalem.
Çalıştım biraz.
K P S S hazırlanır gibi hazırlamışsın kız. Ama sana bir söyleyeyim mi? Şimdi bizi...
Efendim.
Bak. Burada bütün öğrendiklerini unut birazdan, anladın mı? Bütün öğrendiklerini unut çünkü bizim oyunumuz o şekilde oynanmadığı için.
Biliyorum.
Eminim yani.
Mesela Mert de öyle diyordu. Çok iyi biliyorum diyordu.
Evet.
Oynamayı bilerek herkes oynar.
Ama bak,
ya ben çok çok iyi biliyorum demiyorum canım. Yani deneyeceğim diyeyim.
Lobiyi kurdum atıyorum.
Hadi bakalım. Bayağıdır oynamamıştık.